Şimdi şunu konuşalım. Ee, ilk günden beri konuştuğumuz bir konu. Bu işin travmasını nasıl atlatacağız? Özel, özellikle de çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Çocuklarımızı korurken kendi psikolojimizi nasıl sağlıklı tutacağız? Bütün bunları konuşacağız. Psikolog Doktor Ebru Şalcıoğlu bizlerle birlikte konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, çok teşekkür ederim. İlk olarak e, akut durumu atlattık mı? Mevcut halde ne durumdayız? Onu bir öğrenmek istiyorum. E, bu travmanın neresindeyiz şu an biz?
E, travmanın hala akut dönemindeyiz. Akut dönemini kolay atlatabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü hala enkazlar e, orada bulunuyor. Daha e, tam olarak düzen kurulmuş değil ve aynı zamanda artçı şoklar devam ediyor. E, sayısız artçı şok kestirilemez ve kontrol edilemez bir şekilde devam ettiği sürece orada e, kişilerin güvenliklerine tehdit algısı devam edecek ve bu da açıkçası akut süreyi e, uzatacaktır. Aynı zamanda tabii ki gördüğünüz gibi başka illerde de depremler olmaya devam ediyor. Hatay'da olan iki deprem, öyle değil mi? E, Niğde'de olan deprem, yeni depremlerin de oluyor olması e, korkuyu daha fazla e, tetikliyor. Güvenlik algısını çok fazla sarsıyor ve süre gidecek olan diğer, yani beklenen diğer depremler de açıkçası kaygıyı sürdürüyor. Dolayısıyla şu anda daha henüz stabil bir döneme geçmedik ve akut dönem bir süre daha devam edecek. Kestirmek çok zor daha ne kadar süreceğini.
Nasıl korumalıyız kendimizi? Şimdi az sonra çocuklarla ilgili de pek çok sorum olacak ama e, önce kendimizi korumamız gerekiyor herhalde. Çünkü bu travmayı nasıl atlatacağız e, sorusu var. O soruyu sorarken çocuklarımızı korurken kendimizin yaşamına da dikkat etmemiz gerekiyor. İşte uçaklardaki durum gibi herhalde. E, önce kendi maskenizi takıyorsunuz ki önce kendinizi sağlıklı tutun çocuklarınızı koruyabilmek için. Nasıl atlatacağız biz bu travmayı?
Ee, çok güzel e, değindiniz Osman Bey. Gerçekten de aslında çocuklara çok fazla odaklanırken ebeveynlerin kendilerini göz ardı etmesi söz konusu oluyor. Biz öyle de bir kültürüz. Biraz çocuğumuz için e, kendimizi feda eden e, bir kültürüz ama e, yetişkinler kendi ruh sağlıklarını korumadıkları sürece çocuklarını koruyabilmeleri burada mümkün değil. Şimdi e, ne yapmak gerekiyor? Açıkçası e, şu anda o kadar akut bir dönemdeyiz ki bizim e, hissettiğimiz bütün duygular son derece doğal tepkiler olarak kabul ediliyor. Yani korku duymamız, kaygı hissediyor olması e, kişilerin, e, bazen suçluluk, utanç gibi duygular, öfke, e, travmatik bir olaydan sonra ortaya çıkan son derece doğal e, tepkiler. Dolayısıyla bu doğal tepkiler aslında hiçbir şey yapılmadığı zaman da bir takım insanlarda doğal iyileşme süreçleri içerisinde kendiliğinden azalacak, azalacaklar. Dolayısıyla yapay bir takım müdahalelere gerek yok. Hatta bazı müdahalelerde bulunmak bu doğal iyileşme süreçlerini sekteye de uğratıyor. Dolayısıyla insanlar iyileşecekleri yerde aslında sorunları daha da kronikleşebiliyor. Dolayısıyla doğru yerde doğru şekilde müdahale etmek lazım.
Ne yapmak gerekiyor? Kişilerin bir kere hayatları üzerindeki kontrol algılarını tesis edebilecek nitelikte davranışlar sergilemesi burada koruyucu bir rol oynayacaktır. Ve neyi kastediyorum burada? Gündelik yaşamlarını düzenlemeleri. İster e, evinizde yaşıyor olun, ister bir çadır kentte yaşıyor olun, e, ya da konteynerlarda, barınaklarda, e, barakalarda kendi imkanlarınızla yaşıyor olun. Gündelik yaşamınızı bir rutine oturtmanız ve hayatı sürdürmekle ilgili davranışları tutarlı bir şekilde sürdürmek gerekiyor. Hani bir köşeye çekilmek, ağlamak, şey yapmak, e, e, sızlanmak, şikayet etmek, tabii ki buna da ihtiyaç var ama bunun aşırısı insanı bloke eder ve iyileşmesine engel olur.
Evet.
Burada harekete geçebilmek çok önemli. Bu ve makul olmayan korkuların üstüne gitmek gerekiyor yavaş yavaş. Makul olmayan korkular gerçek anlamda kişiye güvenlik sağlamayan ama bir güvenlik illüzyonu veren nitelikte davranışlar. Bu tarz korkuları biz travmatik olaylardan sonra çok görürüz. Özellikle de depremlerden sonra çok görürüz. Dolayısıyla biraz bunlarla mücadele edebilmek için kişilerin bunların yavaş yavaş üstüne gitmesi gerekiyor.
Peki şimdi şunu da soruyor. Bu, bu travmayı acaba yeniden üretiyor muyuz diye de bir soru geliyor aklıma. Çünkü sosyal medyayı ilk günden beri çok aktif kullanıyoruz. Örneğin en çok kurulan cümleler deprem bölgesinin dışındaki şehirlerde şu: e, yemek yemeye, uyumaya utanıyoruz şeklinde pek çok atılan tweetler, sosyal medya paylaşımları.
Hmm.
E, diğer taraftan ne yapabiliriz sorusu. Bu görüldükçe daha da insanı üzen ve içine kapatan ve belki de yapması gereken durumu sağlıklı bir şekilde de kavrayamamasını ortaya koyan bir durum. Bu paylaşımları yapmak ne kadar doğru ya da görmek ya da onları izlemek sürekli?
E, açıkçası tabii ki deprem bölgesinin içinde de olabilir bu e, paylaşımlar, oradan da geliyor olabilir, oradaki halkın da tepkileri olabilir ve dışarıdan izleyen, başka illerden izleyen insanların da e, doğal tepkileri olabilir bu. E, açıkçası e, anlaşılır bir şey. Yani başka insanların e, sıkıntısı karşısında insanlar genellikle e, suçluluk, çaresizlik gibi duygulara kapılırlar ve e, bunları e, tabii ki yönetmekte güçlük çekebilirler. E, ama hayat devam ediyor. Böyle de bir gerçeklik var. Yani biz kimsenin yemek yememesi başka insanların yemek yemesini kolaylaştırmayacak. E, ya da hayatını sürdürmemesi başka insanların hayatlarını sürdürmesini kolaylaştırmayacak. Dolayısıyla bu kitlesel bir travma, kolektif bir dayanışma gerekiyor ve bir dayanışma ile aslında insanların üstesinden gelmek için atabileceği adımları birlikte atması gerekiyor. Dolayısıyla sorun sürdürücü nitelikte paylaşımlar yapmak yerine çözüm öneren nitelikte paylaşımlar yapılmasını ben öneririm. Yani kişilerin neler yapabileceğini, ne tür adımlar atabileceğini, nasıl üstesinden gelebileceğini gösteren doğru önerilerde bulunmak. Dolayısıyla kendi acımızı paylaşmak adına, kendi acımızı oraya dökmek adına yaptığımız paylaşımlar başka insanların işine yaramıyor. Dolayısıyla bu sadece bizim kendimiz için, kendi sıkıntımızı azaltmak için yaptığımız paylaşımlar oluyor. Ben çok da e, amacına bir amaca hizmet ettiklerini düşünmüyorum.
Bunun yerine ama daha somut önerilerde bulunulabilir. Daha düzgün bir şekilde yaklaşılabilir deprem bölgesinde yaşayan insanlara.
Peki çocuklara geçelim isterseniz. E, çocukları ikiye ayırıyorum. Bir, o bölgede depremi yaşayan depremzede çocuklar. İsterseniz onlarla başlayalım. Ne yapacağız sorusu var.
Hı hı.
Onlara nasıl davranacağız sorusu var. Bir yandan pek çok artık deprem bölgesinde işte çizgi film etkinlikleri gibi etkinlikler ya da oyun etkinlikleri gibi etkinlikler oluyor. Pek çok sivil toplum örgütü giderek o çocuklarla orada ilgileniyor ama yeterli mi? Nasıl davranmalıyız o çocuklara?
E, doğru şekilde planlandığı zaman bu tarz etkinlikler tabii ki çocukların sağaltımı açısından çok önemli. Şimdi tabii ki çocuklar için bu, bu, bu tarz bir travmatik olayın e, uzun süreli etkilerinin gelişmemesi için bir takım ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Ve birinci ihtiyacı çocuğun güvenlik. Yani çocuk güvende olduğunu e, ve e, bir şekilde güvenebileceği insanlar tarafından çevresinin e, sarılı olduğunu bilme ihtiyacı içerisinde. Dolayısıyla çocuğa depremle ilgili doğru bilgilendirme yapmak, e, neyin ne olduğunu anlatmak ama güvenliğinin sağlandığı mesajını vermek, başına gelebilecek olan olaylara yönelik tedbirler alındığını ona bir şekilde göstermek, hissetmek, e, ona işte şefkatle yaklaşmak, e, sıcaklık göstermek tabii ki onun uzun vadede sorunlarının gelişmesinde e, gelişmesini engelleyecektir. Ama tabii ki bu tamamen de ortadan kalkacak diyemem. Sadece bunlar yapılıyor diye e, ortadan kalkacak değil. Bazı çocuklarda daha kronik sorunlar mutlaka gelişebilir. Yaşadıkları olayların ağırlığına göre gelişebilir bunlar. Yani daha çok enkazdan çıkan çocuk ya da yakınlarını kaybeden çocuklarda çok daha farklı reaksiyonlar görmek tabii ki mümkün. O yüzden de gelişimsel düzeyine göre uygun terapi yaklaşımlarıyla mutlaka bu çocuklara yönelik özel sağaltım projeleri geliştirmek gerekiyor.
Oradaki ailelere tavsiyeniz nedir? Mesela şimdi çadır kentlerde kalanlar var, yurdunu terk etmek istemeyenler var ama bir yandan da diğer kentlere göçenler var. Hangisi daha sağlıklı çocuklar için?
E, hangisi daha sağlıklı cevap vermek zor. E, bir, başka bir kente gitmek tabii ki çocuğun oradaki bir takım travmatik, daha travmatik olabilecek e, olaylarla, görüntülerle karşı karşıya gelmesinin e, önünde duracağı için belki daha koruyucu olabilir tabii ki. Ama bu demek değil ki çocuğunuzu korumak için illa o şeyden çıkın, o şehirden çıkın demek değil. Çünkü imkanları olan insanlar var, imkanları olmayan insanlar var. Dolayısıyla kurulan kamplarda, çadır kentlerde ailelerin yaşamlarını olabildiğince doğal bir şekilde sürdürebilmesi, yani bu Covid'le birlikte öğrendiğimiz yeni normali aslında depreme adapte ederek yeni normali bir şekilde olabildiğince e, yaşamaları ve bu, bu çerçevede, bu yeni normalde çocuklarını güvenliğini sağladıklarını onlara hissettirebilmeleri e, koruyucu olacaktır diye düşünüyorum. Burada e, tabii ki çocuklar aslında e, Daha dayanıklı olabilirler. Bu tarz olayların etkilerine yönelik e, dayanıklı olabilirler ya da dayanıklı olmayı öğrenebilirler. Çünkü biz araştırmalardan biliyoruz ki çocuk doğduğu andan itibaren karşı karşıya kaldığı olaylar üzerinde kontrol algısı geliştirdiğinde e, psikolojik olarak daha güçlü oluyor. Dolayısıyla bu bir travma, travmatik bir olay. Çok çeşitli stresörlerle aileler karşı karşıya ve aile bu stresörlerle baş edebildiğini çocuğa modellerse çocuk da bu model üzerinden hareket ederek bunu öğrenecek. Yani ne olursa olsun baş etmek mümkün, üstesinden gelmek mümkün, hayatı kurmak mümkün ve kendisini, kendisini ve duygularını regüle etmek mümkün. Dolayısıyla bu şekilde yaklaştığınızda, yani kendinizi koruyup hayatınızı normalize etmeye çalıştığınızda aslında çocuğunuzu da korumuş olacaksınız ona doğru davranışları sergileyerek.
Peki Türkiye'nin diğer kentlerindeki çocuklar için ne yapabiliriz sorusunu soralım. Çünkü pek çok aile şu anda acaba televizyonu mu kapatsak mı, sosyal medyaya girmesini engellesek mi ya da bu depremi hiç konuşmasak mı diye konuşuyor. Diğer taraftan da e, olanı olduğu gibi anlatmak taraftarı olanlar da var. Hangisi doğru?
Her şeyin aşırısı yetişkinler için de çocuklar için de zararlı. Yani yetişkinlere de sürekli televizyondaki yıkım görüntülerine saatlerce maruz kalmalarını önermem açıkçası. Çünkü bu e, amacını aşan nitelikte korkular ortaya çıkarıyor. Biz, bizde, bizde korku, kaygı, işlevsel duygular, bu duygular olmalı ki kendilerimizi, kendimizi koruyabilecek davranışları sergileyelim. Nedir o davranışlar deprem söz konusu olduğunda? Gerekli tedbirleri almak, öyle değil mi? Hani işte binanızın kontrolünü yapacaksınız, e, güvenli bir yerde yaşayacaksınız, eşyaları monte edeceksiniz, e, bir deprem çantanız olacak, bir acil eylem planınız olacak. Deprem beklenen illerde bu, bunlar gerçekçi şeyler, önlemler ve çocukları da bu, bu konuda bilgilendirmek lazım. Hani Batı ülkelerine baktığınızda, Japonya'ya baktığınızda çocuklar bu konuda aslında bu bilgi gizlenmiyor. Çocuklar da bu bilinçle yetiştiriliyor. Dolayısıyla çocuğu bu bilinçle yetiştirmek lazım. Ama bu korkuyu körükleyerek, korkuyu kat kat arttırarak yapılabilecek bir şey değil. Yani çocuğu enkaz görüntülerine maruz bırakarak, bırakarak korkmasını ve tedbir almayı öğrenmesini beklemek çok yanlış olur. Burada daha onun anlayabileceği bir dilde gerçekçi bir şekilde yaklaşarak aslında e, soruna atılması gereken adımları ona göstermek yardımcı olacak. Dolayısıyla ben bu kadar fazla uzun süreler bu haberlere maruz bırakılmasını travmatik etki yaratacağını, sağaltıcı bir etki yaratacağını ya da e, engelleyici bir etki yaratacağını düşünmüyorum. O yüzden hayır.
Peki e, şimdi bir yandan da aslında normal zamanlarda da konuştuğumuz bir, hatta bir deyim olarak konuştuğumuz bir konu var. Çocuktan al haberi, e, çocukların söyledikleri, çocukların sordukları zor sorular. Ama o zor sorular artık bir silsile halinde. Neden öldü bu insanlar diye soruyorlar. Aslında pek, pek çoğumuzun sormaya korktuğu o soruları e, çat diye soru veriyorlar. Onlara nasıl o cevabı vereceğiz? Nasıl yanıtlayacağız sorularını?
Dürüstlükle, e, korkutmadan ve e, net bir şekilde, yani e, yalan söyleyerek değil, hani melek oldular, işte e, ne bileyim daha iyi bir yere gittiler, Allah onu sevdiği için yanına aldı. Bunlar tabii çocuğu rahatlatmak üzere söylenen bir takım sarf edilen e, sözler ama e, çocuğun e, bunu anlayabilmesi mümkün değil. O zaman başka çünkü sorunlar çıkıyor. Ben niye melek olmadım? Beni sevmiyor mu o zaman e, şey, Allah beni niye yanına almıyor? Niye onu alıyor da bunu almıyor? Gibi başka bir takım sorular ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada çocuğun anlayabileceği bir dilde onu korkutmadan gerekli açıklamayı yapmak. Deprem bir doğa olayı, depremler oluyor. Neden oluyor? İşte e, jeolojik yapıdan dolayı bunlar aslında hep oluyorlar ama bazen çok daha büyük oluyor ve doğru bir şekilde yapılmayan binalar çöktüğü zaman insanlar altında kalıp hayatlarını kaybedebiliyorlar. Bu kadar aslında sade bir açıklama e, ve gerçekçi bir açıklamayla yaklaşmak gerekiyor.
Neden biz binaları doğru düzgün yapmıyoruz diye soruyorlarsa ne diyeceğiz?
<laughs> Onun cevabı çok zor. Onu yetişkinler cevaplandırabiliyor mu acaba? Neden yapılmıyor? E, Valla orada fikirleri e, nasıl aktarmak istiyorsanız ama e, bazı insanlar kurallara uymadıkları için, kurallara uymayı tercih etmedikleri için, başka insanları düşünmedikleri için, belki de ne bileyim kendi çıkarları doğrultusunda davranmayı tercih ettikleri için bu binalar yanlış yapılıyor ve bu insanlar ölüyor. Yani aslında şunu da, şu mesajı da vermek önemli. Her bina çökmez.
Evet.
E, her bina illa yıkılacak değil. Yanlış yapılan ve yanlış yapılan binalar da maalesef e, yani bir e, çürümüş bir ahlakın e, şeyi göstergesi olan başka insanları umursamayarak yapılan e, binalar.
Şimdi mesela İstanbul'da bunu haberlerde de veriyoruz. Çok sayıda bina var. Zaten bu deprem öncesinde Büyük İstanbul depremi konuşuluyordu. Ne zaman dönüşüm yapılacak ya da bu binalar nasıl yapılacak diye pek çok rakamlarla da artık ne kadar çarpıcı bir boyutta olduğu görülüyor. Ama bir yandan da geçtiğimiz yıldan beri konuşulan işte fahiş kira artışları, ev e, sıkıntısı malum. İnsanlar bunu soruyor. Aslında sormaya e, korktuğu büyüklerin, yetişkinlerin sorulardan birini bir çocuk soruyorsa ne diyeceğiz? Baba ya da anne, benim evim sağlam mı? Aynı deprem burada olursa biz de enkaz altında kalacak mıyız? Sorusunu soran bir çocuğa ne diyeceğiz?
E, kimse enkaz altında kalıp kalmayacağını bilemez. Bu bir belirsizlik. Dolayısıyla hepimiz bu belirsizlikle yaşamak durumundayız. Yani e, pek çok bina yeni de yapılsa e, yıkılabiliyor. Eski de eski binalar ayakta kalabiliyor ya da yıkılabiliyor. Aslında bilebileceğimiz bir şey değil. Bu bir belirsizlik. Yapılabilecek tek şey ne? Binayla ilgili kontrol yaptırma. Yani eğer kontrolü yaptırabiliyorsa ve onunla ilgili bir cevabı varsa belki çocuğa e, bunu olduğu gibi e, aktarmak düşünülebilir. Çünkü o zaman da yani tabii ki çocuk binanın yıkılacağını düşündüğü zaman büyük bir korku yaşayacaktır. Çocuğa binamız yıkılacak, yıkıl, depremde enkaz altında kalacağız gibi bir şeyi asla bu şekilde söylememek gerekiyor. Ama e, çocuğa deprem anında neler yapılması gerektiğini anlatmak, öğretmek ve e, bilmiyorum yani en, bir binamız yıkılır mı, yıkılmaz mı, enkaz altında kalır mıyız, kalmaz mıyız? Ama böyle bir olay olduğunda yapmamız gereken şeyler var. Ne yapıyoruz? İşte güvenlik önlemleri almak, işte o yaşam üçgenini çocuğa öğretmek, e, dışarı nasıl çıkacak, kendisine ulaşması gereken, ayrı düşerlerse nasıl birbirlerine kavuşabilecekler, bununla ilgili tedbirleri almak ve çocuğa bunları öğretmek. Diğeri çok korkutucu olacaktır.
Peki şimdi çocuklarla ilgili bir son soru sorayım, sonra genel bir soru daha soracağım size. Ee, depremin başından beri Aile Bakanlığı'nın da açıklamasıyla iki bine yakın çocuğun refakatsiz kaldığını, bunların bir kısmının ailelerine ulaşıldığını biliyoruz. Ama e, ne yazık ki hala ailesine ulaşılamayan çocuklar var ve muhtemelen artık bu hayatta yalnız başına baş etmek zorundalar. E, bunlarla devlet ilgilenecekse ya da sonradan ikinci, üçüncü derecedeki akrabaları varsa onlarla beraber olacaksa o çocuklara nasıl davranacağız? Çünkü bu çocuklar bir yandan enkaz altında kaldılar. Enkaz altından kurtarıldılar. Hiç tanımadıkları insanlar tarafından şu anda tedavi görüyorlar. E, muhtemelen annem nerede, babam nerede diye sorular soruyorlar. E, onların öldüğünün, hayatını kaybettiğinin, artık bu hayatta yalnız başına başa çıkmak zorunda olduklarını nasıl söyleyeceğiz o çocuklara?
Ee, Biraz önce aslında ölümü açıklamakla ilgili e, önerilerim burada da geçerli. Yani ne kadar yakın e, ya da e, uzak olursa olsun bir kişinin akrabası, açıklama temelde aynı, nesnel bir şekilde açıklamak gerekiyor. E, bu üzücü bir olay, e, olmasını istemediğimiz nitelikte bir olay ama maalesef gerçekleşti ve bundan sonra hayatı o sevdiğimiz insanlar hayatımızda olmadan kuracağız. Burada hani çocuğa artık hayatta yalnızsın ve bununla baş etmen gerekiyor gibi bir mesaj tabii ki verilmemeli. Yani destek olacak olan aile varsa, aile üyeleri varsa yalnız değilsin mesajı vermek. Yalnız değilsin, ailen var, artık onlar sana bakacaklar, güvenliğinden onlar mesul, onlar senin annenin babanın yerini tutamazlar ama seni seni yetiştirmekle ilintili en iyi işi yapmak için çaba sarf edecekler gibi daha güven verici bir açıklama olabilir. Devletin korumasında olacak olan çocuklar için de de benzer bir şey. Yani gene yalnız değilsin. Evet, belki ailenden kimse kalmamış olabilir ama burada devletin şeyinde, çatısı altında ihtiyaçların karşılanarak hayatını yeniden kurman ve sürdürebilmen için al- alabileceğin bütün desteği alacaksın. Yalnız değilsin, güvendesin, biz buradayız mesajı.
Hem deprem bölgesindekiler hem diğer, yani koca bir e, Türkiye için soruyorum bu soruyu. Bu toplum psikolojisi, ilk baştaki sorduğum soru akut dönem geçmedi dediniz ya. Akut dönem sonrası şu andaki bu ruh halimiz ve travmamız nereye evrilecek hocam?
Um, orada çok çeşitli yollar var açıkçası. Değişik sapaklara saparak ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Yani bir deprem bölgesinde olan insanlar için e, akut dönemden kronik döneme geçildiği zaman bazı insanlar psikolojik sorunlarını kendiliklerinden doğal iyileşme süreçleri içerisinde tabii ki atlatıyor olacaklar ama bir takım insanlarda da bunlar kronikleşecekler ve e, tedavi ihtiyacı, psikolojik tedavi ihtiyacı ortaya çıkacak. Bizim bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinden sonra alanda yaptığımız araştırmalar depremden sonra bir yıl, iki yıl ve üç buçuk dört yıllık süre içerisinde bu travmatik problem, travmatik stres sorunlarının anlamlı bir düzeyde düşmediğini gösteriyor. yüzde kırk oranında seyrediyor ve anlamlı bir düşüş yok. Demek ki tedavi olmadığı sürece kronik sorunlar olacak ve bunlar insanın hayatını olumsuz bir şekilde etkileyecek ve maalesef çok sayıda insanda bu görecek. Dolayısıyla bu insanların sağaltımının gerçekleştirilmesi için uzun soluklu sürdürülebilir projelere ihtiyaç var ve bu projelerde e, yani kısa sürede iletilebilen, etkili olduğu gösterilmiş kültürümüze uygun psikolojik müdahaleler barındırmalı ve e, çok sayıda insana ulaştırmak için çaba sarf etmek gerekiyor. Diğer taraftan depreme e, hazırlıklılık e, açısından e, baktığımızda kalan diğer yerlerde, yani depremi yaşamamış bölgelerde ama deprem beklentisi olan yerlerde de, yani bir yandan fiziksel tabii ki hazırlıklılık sağlanması gerekiyor. Diğer yandan psikolojik hazırlıklılığın da olması gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi korku ve kaygı amacını aştığında, gereğinden fazla arttığında insanlar kendilerini koruyucu davranışları sergileyemezler. Oysa bizim bir deprem anındaki en önemli şeyimiz, e, stratejimiz kendimizi koruyucu davranışları sergileyebilmemiz. İşte o yaşam üçgeni olsun, e, ne bileyim e, deprem çantası ve bununla ilgili bulundurabileceğimiz şeyler olsun. Dolayısıyla e, de, depreme hazırlanması gereken illerde de bir psikolojik hazırlıklılık çalışması yapılması gerekiyor ki bilmiyorum bu yapılabilir mi? Sanki uygun, şu andaki koşullarda bu biraz lüks gibi görünüyor.
E, son sorum, bu akut sonrası ruh halimizi nasıl olması gerektiği yönünde evirecek bir yol var mıdır? Yetkililerin açıklaması olabilir, medyanın haber yapma sistemi olabilir. E, diğer taraftan işte bazı sizin gibi uzmanlar eliyle olabilir. Yani örneğin e, niçin yıkıldı sorusuna e, çünkü binamızı düzgün yapmadık, bundan sonra düzgün yapacağız şeklinde bir e, ruh haline evirebilir miyiz bunu? Böyle bir talep eder hale evirebilir miyiz bu toplum psikolojisini?
E, açıkçası artık öyle bir noktadayız ki dürüstlüğe ve şeffaflığa son derece ihtiyacımız var. Hiçbir şeyi üstünü örtmeden, kıvırmadan aslında şey açıklamalıyız, görmeliyiz. Dolayısıyla evet, burada bir, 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 bir çarpıklık söz konusu. Deprem, biz bir deprem ülkesiyiz. Depremler oluyor ve olmaya devam edecek. E, ve insan hayatını koruyabilmek için alınması gereken bir takım önlemler var. Bugüne kadar alınmadı. E, bundan sonra alınması gerekiyor ve ders çıkarılması gerekiyor. doksan dokuz depremi ders almamız için yeterli olmamış. Yani çeyrek yüzyıl sonra uyandığınızda aynı sabaha uyanmak, ben açıkçası öyle hissettim. on yedi Ağustos sabahına nasıl uyandıysam altı Şubat sabahına da o şekilde uyandım ve çeyrek asır geçmişti. Çeyrek asır sonrası sonra daha da kötüsüyle karşılaşmak tabii ki insanın inancını, güvenini, güvenlik algısını çok sarsıyor. Çok ağır bir etkisi oluyor. Dolayısıyla evet, yani burada hatayı kabul etmek ve iyileştirme çalışmalarını ivedilikle yapmak, üstünü kapatmadan e, dürüstlükle kabul edip burada e, gerekli aksiyonu almak sanırım topluma güveni ve güvenlik algısını sağlayacak en önemli e, girişim olacaktır.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz yayına katkı için. Psikolog Profesör Doktor Ebru Şalcıoğlu bizlerle birlikteydi. E, çok uzunca bir süre konuşacağız ama dediğimiz gibi özellikle bu toplum psikolojisini talep eder hale getirmek de son derece önemli. E, hatırlattığı üzere hocanın da doksan dokuz depreminden sonra depremi yaşayan bölgelerdeki insanlar, o sıkıntıyı, o acıyı yaşayan insanlar tıpkı söylemde olduğu gibi işte ateş düştüğü yeri yakıyor, yaşıyorlar ama Türkiye'nin diğer bölgelerinde kendi başına gelmediği sürece daha bir sağlam binada oturma talebi ne yazık ki paraya tercih edilmiyor. Bunu da sorgulamamız gerekiyor elbette. Şimdi